En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 21 Nisan 2022, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da koalisyon hükümetinin artan enerji fiyatlarının vatandaşlara yansımasını azaltmak üzere planladığı 300 euroluk enerji yardımının detayları belli oldu. Birazdan detayları paylaşacağız. Fransa'da pazar günü düzenlenecek Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi adaylar televizyonda kozlarını paylaştı. Gelişmeleri aktaracağız. Almanya'da Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Başbakanından hoparlörden ezan eleştirisi geldi. Hem bu haberin detayını hem de gündemin diğer sıcak başlıklarını birazdan aktaracağız. Camia'da gündem başlıyor. Fransa'da 24 Nisan Pazar günü düzenlenecek Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turundan önce adaylar Cumhurbaşkanı Macron ve aşırı sağcı Marine Le Pen canlı yayında karşı karşıya geldi. Programın önemli bir bölümünün konusu Le Pen'in vaat ettiği kazanması durumunda yürürlüğe sokacağı başörtüsü yasağıydı. Macron, Le Pen'in bu vaadini sert şekilde eleştirerek hiçbir ülkede böyle bir yasak olmadığını söyledi. Bunun çok tehlikeli bir vaat olduğunu vurgulayan Macron, Le Pen için iç savaş çıkaracaksınız ifadelerini kullandı.
Je suis pour l'interdiction du voile dans l'espace public.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve aşırı sağcı Ulusal Birlik Parti lideri Marine Le Pen, 24 Nisan'da yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turundan önce televizyonda yayınlanan bir düelloda karşı karşıya geldi.
Pas le dire, puisque celles qui ne le mettent pas, en revanche, témoignent.
İki aday satın alma gücü, dış politika, sosyal konular, çevre, rekabet gücü, gençlik, güvenlik ve göç resmi kurumlar olmak üzere 8 temayı ele aldı. Kamusal alanda başörtüsü takılmasını yasaklamayı istediğini söyleyen Le Pen, "Ben kamusal alanda başörtüsünün yasaklanmasından yanayım. İslamcılar tarafından dayatılan bir üniformadır" diye konuştu. Macron ise Fransa'yı kamuya açık alanda başörtüsünü yasaklayan dünyadaki ilk ülke yapmak istemekle eleştirdi.
Un film extérieur religieux. C'est ça. C'est la question du foulard, plus exactement, d'ailleurs. Moi, je suis pour la loi de 1905. C'est notre République. La République est laïque. La laïcité, ce n'est pas combattre une religion.
Et donc avec moi, il n'y a pas
Macron, taşıdığınız proje bir küçülme projesi ve Fransız evrenselciliğinize zarar veren bir projedir. Laiklik bir dinle savaşmak değildir. Benim yanımda örtünme, başörtüsü yasağı olmayacak. Anayasamız laiktir, özgürlük ilkesidir. Bunu yaparsan iç savaş çıkarırsın. Söylediğin çok ciddi bir şey. Aydınlanma ülkesi Fransa, dünyada bunu yapan ilk ülke olurdu. Önerdiğin şey Fransız ruhuna ihanettir diye konuştu. Macron bir başörtünün bir kipanın peşinden kaç polis koşacak diye sormasının ardından Le Pen, maskelerin peşinden koşan ne kadar çok polis memuru olduysa o kadar diye cevap verdi. Macron dış politika konusunda Le Pen'i Rus gücüne ve Vladimir Putin'e bağımlı olmakla suçladı.
Madame Le Pen,
En réalité, les gens n'accepteraient pas de se soumettre à la loi.
ce que vous dites est très grave. Je vous le dis vraiment avec beaucoup.
Ah non, je trouve que c'est vous qui...
Non, interdire le voile.
Parce que vous considérez par anticipation qu'il y a un certain nombre de personnes qui refuseraient d'appliquer la loi.
Vous êtes en train de dire, Madame Le Pen, je suis en train de vous dire que la France, patrie des Lumières, de l'universel, serait le premier pays au monde à interdire les signes religieux dans l'espace.
24 Nisan'da yapılacak olan ikinci tur 12 aday arasında oyların %27,6'sını alan mevcut Macron'la oyların %23,4'ünü alan Le Pen arasında yapılacak.
Almanya'da Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Başbakanı olan ve Mayıs ayında yapılacak eyalet seçimlerinde de CDU'nun adayı olan Hendrik Wüst, Köln Belediyesi'nin belirli şartlar altında cuma günleri camilerde hoparlörden ezan okunmasına izin veren uygulamasını eleştirdi.
Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı ve Mayıs ayında yapılacak eyalet seçimlerinde CDU adayı olan Hendrik Wüst, Köln Belediyesi'nin belirli şartlar altında cuma günleri camilerde hoparlörden ezan okunmasına izin veren uygulamasını eleştirdi. Wüst, Katolik Haber Ajansı'na verdiği demeçte ezan okunmasının din özgürlüğü kapsamına girdiğini söyledi. Ancak ezan okunmasına yönelik planların uyuma engel olduğunu ve barış ortamını bozacağını ifade etti. Wüst, bana öyle geliyor ki gereksiz ve sebepsiz bir şekilde şimdi Köln'de barış ortamına müdahale ediliyor dedi. Köln Belediyesi 2021 yılı Ekim ayında Cuma günleri camilere 5 dakikayı ve belli bir ses seviyesine geçmemek şartıyla hoparlörden ezan okunmasına izin vermişti. Üstelik camilerin civardaki komşularını önceden bilgilendirmesi de gerekiyor. Cami dernekleri komşuların soru ve itirazlarına karşı da bir yetkili belirleyip bunu belediyeye bildirmek ve komşularına beyan etmek zorunda. Köln Belediye Başkanı Henriette Reker daha önce yaptığı açıklamada müezzinin ezan okumasına izin verilmesi kentimizde bir saygının gereği. Eğer kentimizde kilise çanlarının yanında müezzinin çağrısını da duyarsak bu Köln'de çeşitliliğin takdir edildiğini ve yaşandığını gösteriyor diyerek konuyla ilgili görüşlerini dile getirmişti.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Model proje 2 yıllığına öngörüldü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İsrail polisi ve fanatik Yahudilerin Mescid-i Aksa'ya baskınları 5. gününde de devam etti. İsrail polisi cemaate havai fişek ve ses bombalarıyla müdahale etti. 7 Filistinlinin de gözaltına alındığı açıklandı.
İsrail polisi ve fanatik Yahudi yerleşimciler bugün de işgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya baskın düzenledi. Görgü tanıklarından alınan bilgiye göre İsrail polisinin eşlik ettiği Yahudi yerleşimciler sabah namazından sonra Mescid-i Aksa'nın avlusuna girdi. İsrail polisi tekbir getirerek baskına tepki göstermek isteyen cemaate havai fişek ve ses bombalarıyla müdahale etti. İsrail güçlerinin yoğun ses bombalarıyla Mescid-i Aksa'nın avlusunu boşalttığı sırada bazı polislerin ise Kıble Mescidine sığınan Filistinlilerin fotoğraflarını çektiği görüldü. Polisin söz konusu müdahalesinin ardından fanatik Yahudiler gruplar halinde Mescid-i Aksa'ya girdi. Bu arada İsrail polisinden yapılan yazılı açıklamada Filistinli gençlerin Mescid-i Aksa'nın içinden polise havai fişek ve taşlar attığı öne sürüldü. Açıklamada Mescid-i Aksa'daki müdahale sırasında 7 Filistinlinin gözaltına alındığı aktarıldı.
Almanya'da koalisyon hükümetinin artan enerji fiyatlarının vatandaşlara yansımasını azaltmak üzere planladığı 300 euroluk enerji yardımının detayları belli oldu. Peki yardım ne zaman ödenecek? Kimler bu yardımdan faydalanabilecek? Bu yardım vergi beyannamelerini nasıl etkileyecek? Tüm bu soruların cevapları haberimizde. İzliyoruz.
Almanya'da hükümetin çalışanlara bir kereliğine yapmayı planladığı 300 euroluk enerji yardımının detayları belli oldu. 300 euroluk enerji desteğinden Almanya'da tüm çalışanlar faydalanabilecek. Kararda vergi mükellefi olan her bir kişiye bir defaya mahsus mevcut maaşına ek olarak 300 euro ödenecek ifadesi yer alıyor. Yardım işverenler tarafından çalışana verilecek. Serbest meslek sahipleri ise enerji yardımını yıllık gelir vergilerinden 300 euro düşebilecek. Diğer yandan bu yardımın vergiye tabi olduğu ifade edildi. Buna göre yüksek vergi oranı olan maaşlarda kalan yardım miktarı daha düşük olacak. Vergiden muaf meblağ sınırının altında kalan maaşlara ise 300 euronun tamamı eklenecek.
Söz konusu yardım paketi Federal Meclis ve Federal Konsey'den henüz geçmiş değil. Paketin buralarda da kabul görmesi gerekiyor. Söz konusu yardım paketinin Mayıs ayında kesinleşmesi ve buna göre en erken 1 Haziran 2022 tarihinde yürürlüğe girerek ödemenin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Öte yandan yardım paketinden tüm vatandaşların faydalanması söz konusu olmayacak. Mevcut durumda emeklilerin yardım alacak kişilerin dışında tutulacağı belirtiliyor. Ayrıca mini job işlerinde çalışan kişiler de bu yardımdan faydalanamayacak. Son olarak ücretsiz meslek eğitiminde olan kişilerle üniversite öğrencilerine de enerji yardımı yapılmayacak. Buna karşın burs alan öğrencilerle meslek eğitiminde olan kişilere ise 230 euroluk yakıt yardımı yapılacak. İşsiz ve işsizlik parası alan vatandaşların bu yardımdan faydalanabilip faydalanamayacağı ise henüz netleşmiş değil.
Pandemi nedeniyle ara verilen toplu iftarlar bu Ramazan ayında yeniden başlarken Almanya'nın Köln kentinde İslam Toplum Milli Görüş Genel Merkezi'nde düzenlenen iftar da yoğun katılımla gerçekleştirildi. Çok sayıda davetlinin yer aldığı iftar programında konuşan İslam Toplum Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, son dönemde yaşanan güncel konulara yönelik değerlendirmelerde bulundu.
Pandemi süreci sonrası bu güzel atmosferi hep beraber yaşıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Almanya'nın Köln kentindeki İslam Toplumu Milli Görüş Genel Merkezi'nde düzenlenen iftara Avrupa'daki Türk Sivil Toplum Kuruluşu Başkan ve temsilcilerinin yanı sıra çok sayıda davetli katıldı.
فعدة من أيام أخر.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan iftarda konuşan İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, Avrupa'da son dönemlerde yaşanan güncel konulara yönelik değerlendirmelerde bulundu. Almanya'da bir seçim süreci yaşandığını ve yeni bir hükümet kurulduğunu hatırlatan Ergün şu ifadeleri kullandı.
Umarız ilerleyen yıllarda ırkçılıkla, aşırı sağla mücadelede, göç politikasında, vatandaşlık hakları gibi konularda da istikrarlı bir şekilde somut çalışmalar yapılır. Bu özellikle hükümet protokolünde olan bu çalışmalar kavliden fiiliyata geçer.
Her Ramazan ayında İsrail'in Filistin'deki Müslümanlara ibadet halindeyken saldırmasını da eleştiren Ergün, bu eylemin ne insan haklarına, ne özgürlüğe, ne hukuka, ne de Birleşmiş Milletler kararlarına uymadığını, İsrail'in yaptıklarını telin etmenin ise İslami ve insani bir görev olduğunu belirtti.
Ramazan-ı Şerif'te bir klasik haline gelmiş olan İsrail hükümetinin Filistin'deki Müslümanlara, özellikle Mescid-i Aksa'da ibadet halindeki insanlara kışkırtırcasına Yahudileri saldırttırması ve orada polis nezaretiyle birçok insanın hayatının yaralanması, hayatına mal olması artık tahammül edilebilecek bir şey değildir.
İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Bekir Altaş da yaptığı konuşmada mülteci konusuna değinirken yüz binlerce Ukraynalı vatandaş Avrupa'da çeşitli ülkelere iltica etti. Bazıları bizim camilerimizde yardım gördü, özellikle bu camilerimize teşekkürlerimi iletmek istiyorum diye kaydetti.
Jetzt ist leider auch noch die Ukraine dazu gekommen, ein Land in unserer unmittelbaren Nähe. Der Krieg hat auch dort unzählige Frauen und Kinder dazu gezwungen, sich auf die Flucht zu begeben. Hunderttausende haben Zuflucht in Deutschland und Europa gefunden.
İftara Türkiye'nin Düsseldorf Başkonsolosu Ayşegül Gökçen Karaarslan, Köln Başkonsolosu Turhan Kaya, Avusturya İslam Cemaati Başkanı Ümit Vural, Fransa İslam Toplumu Milli Görüş Başkanı Emir Demirbaş, Belçika Eksekutif Başkanı Mehmet Üstün, Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa ve çeşitli sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.